Trabzon dün tam anlamıyla bordo mavi bir gün yaşadı. Trabzonspor camiası önce hamsi gününde buluştu.
Tamam mı? Tamam. Hadi başlayın kızartmaya. Geldi halkımız. Yok. Hocanın da ablamla da devamlı bana geliyor. Ben de ablamı arıyorum.
Vallahi biz idmandan çıktık, kahvaltı yapmıştık. Tadına bakacağız birazdan. Tabii böyle güzel bir organizasyon oldu. Taraftar, yönetim, sivil toplum örgütleri, futbolcular hep bir arada güzel bir şekilde bu ilkini kutluyoruz. İnşallah bu birlik beraberlik Trabzonspor camiasına iyilikler getirir. Hep beraber sahada da aynı birlik ve beraberliği gösterip inşallah başarılı bir şekilde devam ederiz.
Güzel bir yemek. Yani yemek burada bahane oluyor. Önemli olan burada insanların kaynaşması, konuşması.
Je pense qu'il y a assez de hamsi pour tout le monde.
Burada yeteri kadar hamsi vardır. Bütün Trabzon'daki insanlara yetecek kadar hamsi vardır burada herhalde.
Söyleyeyim o zaman 2 ton.
4 ton.
Je pense un peu plus.
Biraz daha fazla.
Ediyorum. Ve tabii katılım sağlayan çok değerli Trabzonspor taraftarlara, her yaş kuşağından taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. İşte bizim bu birlik ve beraberliğimiz, bu sevgi, hoşgörü anlayışımız Trabzonspor'un başarıya gitmesinde çok önemli bir etken.
Hamsi Trabzon'un ve Doğu Karadeniz'in simgesi. Trabzon'da yine Trabzon'un ve Doğu Karadeniz'in güzel simgelerinden birisi Trabzonspor. Dolayısıyla ikisinin bir arada olması ve bütün camianın onun etrafında bulunması bizim açımızdan çok güzeldi. Hava güzel, atmosfer güzel, hamsi de çok güzel.
Bordo Mavililer akşam da kulüp doktoru Hakan Ayaz'ın Beliz Aydoğan'la hayatını birleştirdiği düğün törenine katıldılar. Düğünde Bordo Mavili futbolcular Trabzon'un ünlü kolbastısını oynadılar. Daha sonra ise gece geç saatlerde Trabzonspor Başkanı Sadri Şener, Teknik Direktör Ersun Yanal'a sürpriz bir doğum günü partisi yaptı. 48 yaşına giren Yanal için pasta kesildi.